Merhaba arkadaşlar, Birden Fazla kanalına hoş geldiniz. Bugün bir piknik kamp masasını inceleyeceğiz. Çeşitli internet sitelerinde bu masa hakkında çok fazla olumlu yorum var. Türkiye'de satılan en dayanıklı kamp piknik masası olduğuna dair çok olumlu yorumlar gördüm ve sipariş verdim. Gerçekten o kadar iyi bir masa mı? Şimdi paketini açacağım ve kontrol edeceğiz. Evet, şurada iki tane tırnağı var. Tutma yeri var. Ee, oldukça hafif. Zaten sekiz buçuk kilo olduğu ilanda yazıyordu. dört tane taburesi var. Gördüğüm kadarıyla dört tanesi bu tarafa konmuş. Bir dört tane de bu tarafa konabilir. Yani ekstra satın alınıp sekiz tane tabure taşıyabilir. İçine sığar. Şurada destekleri var. Şurada geçmeli ekstra bir güçlendirme için tırnak var. Aynı şekilde bu tarafında da var. Evet, kare profile sahip alüminyum. Gayet güçlü bir çerçeveye benziyor. Şu taraftan çekerek açmaya çalışıyoruz. Evet, sanırım bu birinci kademe. Şuradaki tırnaklara basarak, evet, bu da ikinci kademe. Sanırım en yüksek seviyesi bu. Aynı şekilde bu tarafı da açıyoruz.
Şu şekilde de bakabilirsiniz. Destekli buradan desteklenmiş. Bir tane de alttan desteklenmiş. Öyle görünüyor. Desteklenmiş. İnternette satılan diğer masalara göre oldukça sağlam bir masa. Gayet de büyük, geniş. Yani taburesi de oldukça güzel. Dayanıklı bir şeye benziyor. Ee, ben yüz kilo kadarım. Yani doksan sekiz doksan yedi. Yani gayet güzel. Ayaklarımı yerden kesmeme rağmen çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor. Şu şekilde taburesine de bakabiliriz. Çok dayanıklı, sağlam bir kumaştan yapılmış. Yani öyle kolay kolay yıpranacak bir şeye benzemiyor. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir masa, sandalye, tabure takımı diyelim. Piknik, kamp takımı. Yani şu pandemide herkesin olduğu, herkesin oturduğu masalara insanlar oturmak istemiyor. Ben de öyleyim. Arabanın bagajına çok rahat sığabiliyor. Yani çünkü ben aldığımda kargodan e, arabanın arkasına bagajına attım, kutusuyla çok rahat şekilde sığdı. Aynı şekilde tırnaklara basarak kapatıyoruz. Birinci kademe tekrar basıyoruz. Şimdi dediğim gibi e, dört tabure buraya sığıyor. Yani bu taburelerden yirmi beş otuz liraya satılıyor. Ekstra olarak alınarak bu tarafa da bir dört tabure konabilir. sekiz tabure içine rahatlıkla sığar, kapanır. Ben çok sevdim.
Yani gerçekten dayanıklı, kullanışlı. Yani internette gördüm, daha uygun fiyatları vardı. Yani birçok mağaza araştırdım. İsmi D ile başlayan ünlü bir spor mağazası. Oradakini de inceledim. Gidip bizzat inceledim. Bunun kadar dayanıklı ve sağlam değildi. Yani şurada iki destek olması bir kere çok önemli ve kare profil olması gerçekten de dayanıklılığını ciddi derecede arttırıyor masanın. Ayrıca D ile başlayan spor mağazasında masanın açısının şu bölgesinin e, hafif açılı olduğu söyleniyor. Evet öyle. Pek hoş bir masa değil yani açıkçası o mağazadaki, ama bu masa gerçekten çok hoşuma gitti. Çok fazla araştırma yaparak bu masayı aldım. E, dört tabure buraya sığıyor. Yani buraya dört tabure sığıyor. Aynı şekilde buraya dört tabure sığar. Zaten burası sıfıra sıfır oluyor. Şuradaki mandallarını geri kapatıyoruz. Yani gerçekten güzel, kaliteli, sağlam bir masa. Şahsen ben masayı sevdim. Tabureleri de sevdim. Güzel bir piknik, kamp masa takımı. Yani az ucuzuna kaçıp bir iki piknik alanından sonra, piknik gezmeden sonra ya da kullandıktan sonra dağılan masalara benzemiyor. Gerçekten çok sağlam, kaliteli bir işçilik yapılmış. Arabanın arkasında istediğiniz yerde açıp istediğiniz şekilde iki üç dakikada kurup kullanabilirsiniz. Kısacası herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Ben sevdim. Gerçekten sağlam, güzel bir masa. Yani kendim bunu çok araştırdım. Yani çok ünlü mağazalardan tutun da yani Türkiye'de satılan her türlü mağazayı araştırdım. Gerekse internet mağazası olsun, gerekse e, büyük spor mağazaları olsun, kamp malzemeleri satan yerler olsun. Ama bunun kadar sağlam, düzgün, kullanışlı bir masa denk gelmedi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.